Merhabalar, İsmim Rasim. Isparta'da yaşıyorum, 35 yaşındayım. Kendim 14 yıldır Behçet hastasıyım. 4 sefer gözlerimde atak oldu. En son göz atağımı 3 hafta içerisinde geçirdim. Bu arada da kardeşim sayesinde One More Painless Night Glue ve B12 tavsiyesine uydum ve kullandım. 3. günümde gözümdeki tamamen üveitin hepsi geçti. Çok yoğun bir kanlı şekildeydi. Sağ gözüm tamamen kapanmıştı. Ve vücudumda farklı yerlerde şişlikler, benzeri ataklar vardı. Bunların hepsi sadece 3 gün içerisinde kendini topladı ve şu an 3 haftadır kullanıyorum. Vücudumda herhangi hiçbir sıkıntım yok ve hiçbir şekilde kortizon ilaç kullanmıyorum. Eski ilaçların hiçbir tanesini kullanmıyorum. Yani çok etkili bir ürün. Herkese çok şiddetle tavsiye ederim. Her türlü rahatsızlıkta.
Kollarınızda şeyler gözüküyor. Onlar geçmeye başladı mı?
Bunlar yeni yaralar sürekli kendini tazeliyordu. Bunlar artık kapanmaya başladı. Yeni çıkan yaram elhamdülillah çok şükür yok. Artık devamı da gelmiyor. Gece uykusuzluklarım, huzursuz bacak sendromlarım ve gece çok ağrılarım oluyordu. İltihaplı eklem ve kas romatizması olduğu için eklemden özellikle çok ağrılar oluyordu. Artık gece çok rahat bir uyku uyuyorum. Hiçbir şekilde ağrım olmuyor. Gece ve gündüz, yani en ufak bir fazla hareket yaptığım zaman, mesela namaz kılıyorum ben. Namaz kıldığım zaman eklemlerimden dolayı kılamıyordum. Şimdi elhamdülillah çok süper bir şekilde secdeye eğilip kalkabiliyorum.
Süper.
Yani dört dörtlük bir ürün. Herkese tavsiye ederim. 14 yıldır benim çünkü gezmediğim doktor, gezmediğim il kalmadı.